Evet, ben şimdi hanımı evde bıraktım. Memleketim olan Üsküp'e geldim. Gelmişken de bir video çekip sizlerle buraları paylaşmak istedim. Arkamda görmüş olduğunuz yer Murat Paşa Camii. Ee, şu an bulunduğumuz yerde Üsküp'ün Türk Çarşısı. Çok küçük, e, sağlı sollu dükkanların bulunduğu, e, eski Türk yapılarının da bulunduğu güzel bir çarşı. Hızlıca gezebilirsiniz, kebabınızı yiyebilirsiniz, alışverişinizi yapabilirsiniz. Son derece güzel, tatlı, şirin. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Evet, şimdi buraya geldiğinizde denemeden dönmemeniz gereken iki şey var. Bir, kebap, iki, börek. Biz şimdi sabah kahvaltısı için börek yemeye geldik. Belki görmüşsünüzdür zaten internette de ekmek arası börek diyorlar. Ee, burada da simit pogaça olarak geçiyor. Şimdi hem onu hem de diğer böreklerden deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Evet, şimdi börek yemek için geldiğimiz mekanın adı bu arada Burektore Etmas. Bu yediğimiz simit pogaça yirmi beş dinar. Bu görmüş olduğunuz boronica da buraya özgü bir içecek. otuz dinar. Geldiğinizde kesinlikle deneyin. Çok güzel, çok ferahlatıcı. Şimdi bir de şunu tadalım bakalım. Birçoğunuza çok saçma gelebilir ama bence çok lezzetli. Bir de biz e, kıymalı börek söyledik. E, kıymalı böreğin fiyatı da altmış dinar. E, yani hem simit pogaça hem bu börek hem de içecek toplam yüz yirmi dinar. Yaklaşık iki euroya karnınızı doyurabiliyorsunuz. Afiyet olsun.
Evet, şimdi arkamda gördüğünüz anıt ikinci Filip anıtı. Bu Büyük İskender'in babası oluyor. Ee, tam bu anıtın karşısında, nehrin diğer tarafında da e, Büyük İskender'in heykeli var. Birbirlerine bakacak şekilde inşa edilmişler. Birazdan oraya da gidip onu da göreceğiz. Evet, şimdi Vardar Nehri'nin kıyısındayız. Meşhur Vardar Nehri, Makedonya'nın en uzun nehri. Hemen yanımızda Arkeoloji Müzesi ve arkamda da Taş Köprüyü görüyorsunuz. Bu nehir şehri ikiye bölüyor. Şehrin bu tarafı daha çok Arnavutların olduğu, Arnavutça, Arnavutça'nın konuşulduğu ve Müslüman toplumun yaşadığı bir bölüm. Tam arka kısmında ise Makedonlar yaşıyor daha fazla sayıda ve Makedonca konuşuluyor. Ayrıca Hristiyan nüfus çoğunlukta. Bu nehir hem şehri bölmüş hem kültürü bölmüş gibi duruyor. Birazdan o kısma da geçeceğiz. Orada da sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi nehrin diğer tarafına, yani Makedon bölümüne geçtik. Makedonların daha yoğunlukta olduğu bölüme. Burada Büyük İskender'in kocaman bir heykeli var. Hemen karşıda. Ee, Büyük İskender hem Makedonların en büyük lideri hem de dünyada çok ama çok e, büyük etkiler yaratmış bir lider. E, o yüzden kocaman bir heykel yapmışlar. Bu arada Üsküp'e gelirseniz eğer dikkatinizi çekecek tek şey e, olacak, bir şey olacak. E, o kadar çok heykel var ki anlatamam. Sağlı sollu, irili ufaklı, e, çeşit çeşit heykel yapmışlar. Yerel halk bundan rahatsız tabii ki. E, bu kadar heykellere bu kadar paraların dökülmesinden. E, ama e, yapılmış. Her yerde heykel görüyorsunuz. E, ve size çok ilginç bir bilgi vereceğim. Burayı C H P yönetmiyor.
Şimdi Büyük İskender heykelini arkanıza alıp hemen şuradan gittiğiniz zaman Rahibe Teresa'nın bir anıt evini göreceksiniz. Ee, o evin hemen yanında da e, bir kilise inşaatı var. Devam ediyor hala. Yıllardır tamamlanmamış. Ne zaman tamamlanır bilinmiyor. Aynı şekilde bu yolu devam ettiğiniz zaman yolun sonunda da e, eski tren istasyonunu göreceksiniz. Yıllar önce büyük depremde yıkılmış ancak e, şu anda sadece müze olarak hayatını devam ettiriyor. Evet, şimdi hemen karşımızda Arkeoloji Müzesi var. Yine sağlı sollu heykellerin bol olduğu bir köprüden geçiyorsunuz karşıya. Geçtiğiniz zaman direkt karşınızda Arkeoloji Müzesi'ni görebiliyorsunuz. Ee, şu an iki bin yirmi dört Temmuz ayındayız ve aşırı derecede sıcak bir hava var. İstanbul'da çok sıcaktı. Ama buraya gelince İstanbul sıcak değilmiş dedirtiyor. Yani eğer olur da Üsküp'e gelecek olursanız daha çok bahar aylarını tercih etmenizi ben öneriyorum. Yoksa çok ama çok sıcak bir havayla karşılaşabilirsiniz. Hemen Taş Köprü'nün bitiminde şurada karşıda Üsküp Kalesi'ni görebiliyorsunuz. Ee, dilerseniz oraya da gidip e, yürüme mesafesinde zaten gidip orayı gezip görebilirsiniz. Hemen şurada bir tane yapı göreceksiniz. Ee, kalenin içine Şurada olması lazım. Kalenin içine bir e, kilise yapmak istemişler. Ancak tabii ki Müslüman halk karşı çıkınca kilise yapımı yarıda kalmış durumda. Şu anda devam edilmiyor. Ee, ne olur, akıbeti ne olur bilinmiyor. Karşıdaki tepenin adı Vodno. Hemen şurada kocaman bir haç ve yanında inşası devam eden bir kule var. Bizdeki Çamlıca Kulesi gibi. Ee, dilerseniz akşamları oraya çıkıp serin serin e, Üsküp'ün manzarasını da izleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi Üsküp Kalesi'ne geldik. E, meydandan çok yakın gibi gözüküyor ama girmek için etrafını dolaşıp arkadan girmeniz gerekiyor. O yüzden biraz e, yorucu bir yolculuk. Sabah yedi ile akşam saat altı arasında açık. Giriş ücretsiz. Geldiğinizde istediğiniz gibi girip gezebilirsiniz. Yani kalenin içi şu anda çok bakımsız. Gerçekten yani terk edilmiş gibi. Devlet de bakmıyor sanıyorum. Yıllar önce buranın içinde bir restoran varmış. Zamanında insanlar gelip burada akşamları vakit geçirebiliyor, yemeklerini yiyebiliyorlarmış. Ee, ama şu anda hiçbir şey yok. Tamamen terk edilmiş, böyle sadece ziyarete açık bir yer. Tam şurada e, şehrin merkezinden de görünen aslında e, yarım kalmış bir inşaat var. Aşağıda da bahsetmiştim. Burası kilise yapılmak istenmiş. Ee, ancak bu kale Müslümanların daha yoğun olarak yaşadığı bölgede kaldığı için burada yaşayan halk bu duruma karşı çıkmış ve inşaat bu şekilde yarım kalmış.
Evet, şimdi e, kebap yemeye geldik. Sarajevo adlı bir mekana. E, bu şekilde beş parça alırsanız yüz kırk, on parça alırsanız iki yüz kırk dinar. Bir de yanına şopska salata. E, bunun da fiyatı seksen dinar. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz yer Davutpaşa Hamamı. Şu anda e, hamam olarak kullanılmıyor ama sanat galerisi olarak kullanılıyormuş. Hemen Filip Anıtı'nın yanında. E, burayı da gördüğünüz gibi zaten Üsküp'ü gezmiş oluyorsunuz açıkçası. Küçük, ufak, güzel bir şehir. Bir günde gezebileceğiniz bir yer. E, bir de Üsküp'e yirmi kilometre, yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bir Matya, Matka Kanyonu var. E, vaktimiz olur mu gitmeye bilmiyorum ama gidemezsek de e, ben geçmişten çektiğim görüntüleri bu videonun sonuna koyacağım. Ama sizin vaktiniz varsa gelmişken kesinlikle uğrayın. Çok güzel, çok e, hoş bir kanyon. Evet, şimdi Matka Kanyonu'na geldik. Burası uzun, güzel, yeşilliğin ve suyun bol olduğu bir yer. Ee, su aktiviteleri yapabiliyorsunuz. Kayığa binebiliyorsunuz. Matka Kanyonu'nu gezdiren e, tekneler var. Onlara binebiliyorsunuz. İsterseniz kayak yapabiliyorsunuz. Kayak dediğim kano. Ee, isterseniz de arkada restoranlar var. Oturup bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Gayet güzel. Eğer vaktiniz olursa kesinlikle uğrayın.